Ne yiyorsun Kıvanç?
Karpuz.
Karpuz, organik karpuz yiyor benim oğluşum. Sarı karpuz mu yiyorsun?
Hı hı.
Evet, çok
Baba karpuz diyor.
tatlı mı peki?
Hı hı.
Hı hı. Hadi gel bahçeye gidelim.
Ama
Hadi. Ne toplayacağız?
domates.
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 Yavaş. Yavaş yavaş.
Ben de senin kadar çok
Yavaş Kıvanç'cığım.
Oha. O benimki senden daha büyük olabilir. Sarı mı ki? Kavun o zaman o. Değil. Evet, sarı şey. Sarı karpuz. Teyze gel şu biber. Teyze kapat. Şimdi ben topluyorum.
Bak. Biberlerin hani?
Şurada.
Şurada. <laughs> Çok güzelsin. Hadi.
Domates ezilmiş.
Gel.
Nerede? Sonra. Aa, bu ezilmiş. Ana gitti.
Düştü bir tanem yere. Gel bak bunu al. Bu domatesleri al.
Yabani, gerizekalı, yabani.
Gel bu domatesleri al oğluşum. Bunları al.
Ama nerede?
Bunları alır. Ne topladın oğluşum?
Domates.
Domates topladın, başka?
Baş, e, var sonu domates topladım.
Biber.
Biber topladın mı?
Bakayım Kıvanç. Bak biber.
Biber de toplamışsın.
Ama bu çok acı değil.
Acı değil, tatlı biber, evet.
Hop.
E, tamam bunları niye toplamadınız? Onları bırak, kızarmış onlar olmaz.
Bak.
Nasıl?
Tohum onlar.
Küçücük mü oğluşum?
Onlar tohumu karşı topladı mı hemen bunları?
Aferin sana. Göster bakayım domateslerini.
Ee, anneanne topladı mı onları? E toplamamış ya daha.
Bak.
Ay.
Baba ne?
Hah geldiler anca bu hanımlar. Anca bu hanımlar çıktı geldi. Bak öteki hala gelmedi.
Kafamıza küt diye vurmasın sonra. Çekilin, kafanıza gelebilir.
Keyfi geliyor, keyfi.
Baba. Bak.
Koyacağım. Peki bu tarafta var ya. Götüreyim merdiveni.
Eve mi götüreceğim?
Akşam saati olmuş. Onları yayarım ben biraz.
Şu yukarıdakini alsana Yağmurcuğum.
Güneşe.
Benim söylememe gerek yok.
Bu mu?
Evet, evet. Bak diğeri de düştü zaten.
Bak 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 buralar ceviz dolu. Niye toplamıyorsun?
Ben topluyorum.
Bak bak.
Biliyorum.
Oo, aşağıki dalları dolu. Git bunları boşalt. Ezeceğim ben sizleri, batıracağım üstüne, yürü.
Ne?
Al şu kabın içine koyuver. Al götür bunun içine. Al güzel şeyi götür.
Babaanne. Babaanne kabak.
Cevizleri at oraya at. E toplayacağız yarın onları, bırak. Sen mi istedin? Tabii.
Tamam sen alacaksın da gel.
Ah.
Hadi. Uzan oğlum.
Oh.
Hadi. Aferin sana. Hadi bunu da.
Alem gel, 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 gel.
Aferin. Bana. Ben tutayım onları elimde.
Oğlum.
Evet. Ne bunlar?
Bu.
Ceviz. Ceviz.
Bu deve.
Evet, kocaman ceviz.
Olmadı. Ben ben yapayım. Hayır, come on.
Bitiyor hadi.
Durun, durun. Ben bir geçeyim.
Teyze bir beni takip et.
Hallettin mi?
Haydi. Kıvanç oradan çekil. Babam sana vurur bak. Duyuyor mu? Ne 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 ne? Teyze. Teyze.
Tamam.
Mehmet ama tamam.
Seni değil kuzuları çağırmış. Hadi sen vur.
Gel, gel.
Cevizleri dök.
Mert. Geliyor mu? Ne?
Cevizleri dök. Bekle.
Güzel yapsaydın.
Bekle.
Yağmur.
Ah.
Neyi yoluyorsun öyle sen?
Tamam.
Hayır çekiyordun, olmadı onlar.
Oldu.
Yağmur.
Eşekler sizi. Çekil. Dalınla budağınla oldu. Sorma gel.
Üç. Hadi düşür onu. Aferin hadi hadi hadi. Hadi. Aferin oğluşum düşürdün.
Ya anne. Ya oha şunu da düşürdü.
Evet.
Mert kafana vurur.
Alsana.
Çekil oradan. Çekil amca kafanı düşürür.
Başını düşürdü.
Gelmediler ki.
Babasını anne.
Aferin oğlum. Burada bak. Ceviz var burada. Vur onu. Heh.
Bunlar bir de soyulacak değil mi?
Bak bir dakika dur, vurma bak. Burada. Buna vur. Hadi oğlum. Aferin be. Düşürdü benim oğlum. Aslan oğlum benim.
Bok yok. Var. Aralara girdi mi? Aralara girdi mi var. Kafasına vuracak çocuğun bak.
Anne.
Yok.